Kanat sandığı açmak istiyorum ya. 10 tane bir açayım bakayım. Kanat çıkartabilecek miyim? %2,5 ihtimali var. Aa, direkt çıktı. <laughs> Direkt çıktı abi. Şaka gibi. %2,5 ihtimal direkt çıkarttım 10 Grand Coins'e. Hemen bir takmak istiyorum. Anda böyle bak. Kanada bak. Melek olmuş uçuyorsun. Bana veda ediyorsun. Grand RP'de kalıyorsun. Evden uçup kaçıyorsun. Merhabalar dostlar, Grand RP ile yeniden karşınızdayım. Ekranda da görüyorsunuz 8 saat oynayarak 150 bin dolar alıyoruz. 8 saat oynayan herkes arkadaşlar 150 bin doları alıyor Grand RP içerisinde. Bu 150 bin doları kaçırmayın. Peki bu 8 saat oynayarak 150 bin dolar para almayı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Hemen kısaca size göstereyim. Bu yeni gelen bir şey değil ama birçok kardeşimiz de bilmiyor olabilir. Oyunda telefonu açıyoruz. K tuşuna basıp telefonu açtıktan sonra arkadaşlar bakın burada bir dolar işareti var. Buna basıyoruz. Burada arkadaşlar bu şekilde karşınıza ekran gelecek. Burada Daytime Free diye bir yer var. Gördünüz mü? Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra buradan seçiyorsunuz. Ben 150 bin dolarlığı seçtim. 150 bin dolar yatırdım. Yani öncelikle tabii de kendinizde 150 bin dolar para olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun olayı o. Yani önce 150 bin dolar paranız olacak. 150 bin dolar yatırıp 8 saat oynuyorsunuz. 150 bin dolar alıyorsunuz. Yani toplamda 300 bin dolar alıyorsunuz. Ama paranız az ise 10 bin dolar yatırabilirsiniz. 10 bin dolar alabilirsiniz 1 saat oynayıp. Yani ne istiyorsanız onun olayı arkadaşlar. İster 1 saat oynayarak 10 bin dolar al, istersen 8 saat oynayarak 150 bin dolar al. Buradan seçiyorsunuz yani. Bunu seçmeyi unutmayın. Grand RP'de herhangi bir etkinlik olmadığı zaman karşınızda da oyunda bu çıkar. İlk oyuna başladığınız an buradaki şey seçenek olayı. Aslında yeni bir etkinlik değil ama hiçbir etkinlik olmadığı zaman bu direkt karşınıza çıkar arkadaşlar sizin ana menüde. Ayrıca bugün şu anda da ekranda görüyorsunuz, biliyorsunuz her hafta Grand Coins çekilişi yapıyoruz. Ailemizin en aktif üyelerine GC kazananları da birazdan açıklayacağım haftanın GC ve para ödülü kazananlarını da. Şimdi tüm bunlar için benim linkimden kayıt olup ailemize gelmeniz gerekiyor. Ailemize nasıl geliyorsunuz, nasıl kayıt oluyorsunuz öğrenelim. Ardından arkadaşlar GC kazananları, para ödülü kazananları açıklayacağım ailemizin ve sonrasında Cadılar Bayramı için kıyafet diyeceğim arkadaşlar. Kendime ve araba ile ilgili anlatmam gereken şeyler var. Videonun açıklama kısmındaki linkten Grand RP'ye kayıt olabilirsiniz. English 1'i seçiyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Kayıt olma kısımlarını dolduruyoruz ve sonrasında launcher'ı indiriyoruz. Server 1'i seçerek Play'e tıklayarak oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelden başlıyoruz. Otelde alt kata iniyoruz ve bu alt katta Oliver Johnson NPC'de göstermiş olduğum butona tıklayarak ailemize gelebilirsiniz. Aile arama yerine DNZ yazın. 2300 kişilik ailemizi göreceksiniz. Ayrıca bizim linkimizden kayıt olup ailemize gelenler 50.000 dolar para ödülü ve muhteşem ödülleriyle oyuna başlıyor. Evet bakın. Burada bir arabamız boş. Tamam mı?
Ondan sonra şuradaki araba da çekilmiş. Bu da yok. Ondan sonra şu en sondaki yer de boş. 3 tane araba boş. Niye? Şimdi buraya gelip arabalar alıyorsunuz ya arkadaşlar. Gidiyorsunuz. Arabayı geri getirmezsiniz. Sokakta falan bırakırsanız arabayı polisler çekiyor. O yüzden lütfen ricam tüm aile üyelerimiz aldıkları arabaları işiniz bittiği zaman aldığınız arabaları lütfen aile garajına geri getirin. Geri getirmezseniz bu şekilde arabalar boşta kalıyor arkadaşlar. Kullanamıyorsunuz ben kurtarmadığım sürece. Birazdan gidip o yüzden yine kurtaracağım. Şimdi şu haftanın Grand Coins ve para kazananlarını bir görelim. Çekilişimizi yapalım. Evet, 20 saat ve üzeri oynayan kardeşlerimiz bunlar arkadaşlar. Aile üyelerimiz benim linkimden kayıt olup ailemize gelen üyelerimiz bunlar. Yenilmez Kahraman işte burada. Ekranda hepsini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu kardeşlerimiz arasından çekiliş yapacağız. Evet, 50 GC kazanan 3 kişi görüyoruz arkadaşlar. Üyelerimiz arasından çekiliş. Korkmaz Ziyao, Enes Kara ve Octavius Doğan arkadaşlar. Bu 3 kardeşimiz 50 Grand Coins kazandı. Tebrik ediyorum. Evet, şimdi 25 GC kazananı çekiyoruz. Bakalım kim olacak 25 GC kazanan? Yenilmez Kahraman. 25 Grand Coins kazandı. Tebrikler. Evet, şimdi 500 bin dolar kazanan Grand RP'de oyun içi 500 bin dolar kazanan 3 kişi. Kyra Links, Platen Istaken ve Ghost Vader arkadaşlar. Bu 3 kardeşimiz de 500 bin dolar kazandı. Tebrik ediyorum. Şimdi 500 bin dolar kazananların paralarını hemen yollayayım. Evet, 390 906 500 bin dolar. Tebrikler. Platen İstaken 329 227. İnşallah doğru yazıyorumdur. 500 bin dolar. Tebrikler. Evet, son kardeşimiz Ghost Vader 260 407. 260 407. Bu kardeşimiz de 500 bin dolar kazandı. Tebrikler, evet. 3 kişiye de attım arkadaşlar 500 bin dolarları. GC kazananların GC'leri de en geç yarına kadar gelir arkadaşlar. Hepinizi tebrik ediyorum. Şimdi şu arabaları bir kurtaralım. Tekrardan garajımızı fullleyelim. Ondan sonra Halloween etkinliği için arkadaşlar kendi eşyalarımı yenileyeceğim. Bak şimdi nasıl ışınlanacağım, iyi bakın arkadaşlar. Admin ışınlıyor ben, hazır mısınız? Evet, şimdi ışınlanacağım arkadaşlar, iyi bakın. Tak! Nasıl ışınlandım ama. Araba kurtarma yerine hemen şak diye adminler ışınlandı sağ olsun.
Hey, you wanna fuck up my car? Let's get with it then.
Evet, şimdi hangi araçlarımız çekilmiş? Yine gitmiş Pegassi Performante. Abi şu araçları gözünü seveyim geri koyun. Pegassi Performante, Coil TS1 hep aynı araçlar çekiliyor bak. Truffet Atlantic. Evet, tekrardan eve. Coil yani Tesla, bak bu araç çekilmiş. Şimdi tekrardan bunu garaja koyacağım.
Pegasus Performante. Ve diğer Atlantik mi ne? Öyle bir şeydi. Şu olması lazım. Şu olması lazım. Evet, yine ışınlandık. Hemen bunları garajımıza geri koyalım. Tekrardan aile üyelerimiz bu araçları kullanabilir. Ve dediğim gibi arkadaşlar bakın lütfen aldığınız araçları sokakta bırakmayın. Geri koyun. Diğer kardeşlerimiz kullanamıyor bu sefer. Okey. En son kimin çektiği de bakın gözüküyor burada. Mesela kimmiş abi? Bak Zeki Kuru yemiş. Bırakmış sokakta orada bir yerde. Sonra geri getirmemiş. Böyle ifşa edeceğim artık ha. Arabaya geri getirmeyenleri, kaptıranları. Diğer kardeşlerimiz kullanamıyor çünkü. Tesla'yı kim almış mesela? Demin Tesla'yı mı çektim ben? Bir daha bakayım. Evet, demin çektim. Neydi abi? Performante. Bak bunda Ivan W. Gecre. Ivan Gecre diye bir kardeşimiz. Lütfen dikkatli olalım. Araçları buraya geri getirelim. Okey. Bakın sandık açma yerinden M'ye geldik. Shop'a geldik. Buradan arkadaşlar direkt Halloween seçerseniz burada Halloween, direkt Halloween'la ilgili sandıkları gösterir size. Burada da çok güzel sandıklar var. 273 Grand Coins'imiz olduğu için 5 Grand Coins'lik bir sandık açalım. Bayağı fazla açalım. Çıkma ihtimali fazla olsun. Bugatti Chiron Halloween Edition var. Chiron çok var bizde ama o yüzden Chiron istemiyorum. Grotti 812 var. Abi şu Punisher olan çok güzel de bunu işte GC yetmez abi. Bakayım. Ya bir yandan kanat da açasım var. Şöyle bir yanan kanat gibi bir şey. Kanat mı açsam ya? Kanat sandığı. Kanat sandığı açmak istiyorum ya. 10 tane bir açayım bakayım. Kanat çıkartabilecek miyim? %2,5 ihtimali var. Aa, direkt çıktı. <laughs> Direkt çıktı abi. Şaka gibi. %2,5 ihtimal direkt çıkarttım 10 Grand Coins. Hemen bir takmak istiyorum. Anında böyle bak. Kanada bak. Melek olmuş uçuyorsun. Bana veda ediyorsun. Grand RP'de kalıyorsun. Evden uçup kaçıyorsun. Evet, kanadı aldık 10 GC'ye. Kanat işi bitti. Ondan sonra arkadaşlar hemen geliyoruz yine. Bakalım başka ne açabiliriz? Şöyle ucuz bir sandık ne var? Aa, iskelet kanat varmış. Onu mu açsaydım acaba ya? İskelet kanat. Hep ufak ama bunlar ya. Hep ufak ufak. Büyük kanat yok mu abi? Hep ufak kanatlar çıkıyor. Boynuz var. Şu araba var. 10 GC, 5 GC. Ya şu arabayı bir gözüme kestirdim ama. Bak bir bu var. Tamam mı? Şöyle. BMW M4'ün arabası var. Bir de şöyle bir araba. Grotti 812. Bunu açalım hadi 5 Grand Coins'ten. Bundan bir kaç tane açarız? Bayağı bir açarız. 125 bin dolar. Haydi bakalım. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Çıkartırsak bu arabayı da ailenin garajına koyacağım arkadaşlar. Sigortasını yaptırıp alt kata koyacağım. Bir aracımız daha olacak. Alt katta güzel bir araç yok. Bunu da alt kata koyarız. Kullanırsınız.
5 Grand Coins'ten. Oo, 500 bin dolar çıktı. Güzel para. Nice para hocam. 500 bin dolar. 75K. Berbat. 75K yine berbat. Kalan son 30-40 GC iskelet kanat çıkartacağım. Halloween etkinliği yani bir 15 güne falan biter. O yüzden etkin bitmeden çıkartabileceğimiz her şeyi çıkartalım. Zaten şey biliyorsunuz. Balkabağı arabasını zaten çıkartmıştık. Onu da koydum aile garajına. 300 bin dolar. 75 bin dolar. 208 Grand Coins'im var. Daha var. Basmaya devam ki. Basmaya devam ki. 75K. Evet, bir kez daha açıyorum. 3 sandık daha açacağım, sonra iskelet kanat açacağım. Tüm GC'mi bitirmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bir sonraki videoda yine GC ile sandık açacağım. Evet, son 2 sandık daha açıyorum. Çıkarsa çıkacak artık. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Zaten bol bol arabamız var zaten aile garajında, biliyorsunuz. Evet. Lütfen arabayı ver artık. Hadi son bir kez daha. Sizin için bastım. Hadi bakalım. Çıkmıyor. Şansımız iyice iyice zıçingen oldu. Şuradan bir iskelet kanat çıkartırsak bakalım. Nasıl acaba bunun boyutu? Yine ufak mı? %2,5 ihtimal var. Demin beyaz kanadı çok iyi çıkarttım abi tek atışta ya. 250 bin dolar verdi. Devam ki. Demin vallahi o kanat. Aa, çıktı vallahi. Exclusive clothing. Evet. İskelet kanat. Nasıl o kadar Oo. Nasıl bu? İskelet kanat. Parlıyor mu bu gece? Bakalım mı bir? Gece parlayanından mı acaba? Şimdi anlarız. Mesela benim tişörtüm şeyim falan öyle. Şortum mortum. Gece. Gece de olduğu için daha iyi anlarız. Outside diyelim. Abi daha gece olmadı mı? Ne alaka? Saat 9.40. Biraz video yani Türkiye'de şu an 9.40 da oyunda 18.40. Parlıyor mu? Emin olamadım. Parlamıyor gibi ama sanki ya. Abi karanlık bir yer yok mu? Bak şunlar parlıyor da. Emin olamadım. Parlamıyor ama galiba. Bana sanki parlamıyor gibi geldi. Evet dostlar, Grand RP'de bugün videomuz bu şekilde. Videonun başında anlattım. GC çekilişlerine bu 150 bin dolar garanti parayı, bunları unutmayın. Hepinizi Grand RP'ye bekliyorum. Bir sonraki Grand RP videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.